79. sorumuz 40 daireli bir apartmanın evet ziller sıralanmış arkadaşlar. Katları da gösteriyor buraya da. Birinci katta 1'den 8'e kadar var. İkinci katta 9'dan 16'ya kadar bu şekilde gösterilmiş. Mehmet amca ile İsmail arasında aşağıdaki diyalog geçiyor. Diyor Mehmet amca, İsmail kaç numaralı dairede oturuyorsun? Daire numaramın iki farklı asal çarpanı var. Arkadaşlar iki farklı asal çarpanı olanlar hangileridir burada? Olmayanları silelim. Bakın 1 asal çarpanı yok. 2 asal sayı, 3 asal sayı, 4'ün bir tane var arkadaşlar. 5 asal sayı bir tane var. 6 olabilir. 7 bir tane var. 8'de sadece 2 var arkadaşlar. 9 olmaz. 10 olabilir. 10 olabilir arkadaşlar. 11'in bir tane var. 12'nin 2 tane var. 2 ve 3. 13'ün bir tane var. 14'ün 2 tane. 15'in 2 tane. 16'nın bir tane var arkadaşlar. 17 asal bir tane var. 18'in 2 tane. 19 asal, 20, 2 ve 5 var. 3 ve 7, 2 ve 11, 23 asal. Bu 2 ve 3'ten oluşuyor. Sadece 5 bir tane var. 2 ve 13 olabilir. Sadece 3 arkadaşlar. 2 ve 7 olabilir. 29 olmaz. 2, 3, 5 var. 3 tane olmaz. Asal sayı olmaz. 32'de bir tane var. Olmaz. 33, 3 ve 11 olabilir. 34, 2 ve 17 olabilir. 5 ve 7 olabilir. 36, evet 2 ve 3'ler var. Olabilir. 37 olmaz. Asal sayı. 38 2 tane var. 39 3 ve 13 2 tane var. 48 çarpı 5 8'de sadece 2 var. 2 ve 5 olduğu için olabilir arkadaşlar. Tabii ki Mehmet amca buna karşılık ne diyor? Bulamadım diyor. Diyor ki zillerin bulunduğu tabloda daire numaram sadece bir asal çarpanı olan dairelerle hiçbir kenarı ortak değildir diyor arkadaşlar. Mesela 10'a baktık arkadaşlar. 10 olabilir mi? 10 olamaz. Neden olamaz? 2 ile ortak bir kenarı var. 2'nin bir tane asal çarpanı var burada. Burada 12, 11 ile ortak bakın olamaz arkadaşlar. 6, 5 ile ortak. 5'in bir tane var. 14, 13 ile ortak olamaz. 15, 7 ile ortak olamaz arkadaşlar. 18'e bakalım. Bir üstte ne var arkadaşlar burada? 17 var. Olamaz. 20'ye baktık 19 var arkadaşlar. 21'e baktık bu tarafta 13 var. 22 arkadaşlar. 22 olabilir mi? Bakın buradaki sayımız kaçtı? 30'du. 30'da arkadaşlar kaç tane vardı? 3 tane vardı. Bize ne diyor? Sadece bir asal çarpanı olan dairelerle diyor. 22 olabilir mi arkadaşlar? Burada 21 var. Burada 14 var. Aşağısında ne var arkadaşlar? 23 var. 22 de olmuyor. 24'ün de 23 ile komşuluğu var arkadaşlar. 23'ün bir tane asal çarpanı var. Zaten asal sayı. 26'ya bakıyoruz. 25 ile komşuluğu var arkadaşlar. Olmaz. Çünkü 25'in bir tane asal çarpanı var. 33 de olmaz dolayısıyla arkadaşlar. 34 olabilir mi?
34 arkadaşlar bir üstte 2 çarpanı olanla. Bir altta arkadaşlar 5 ve 7 2 çarpanı olanla. Bu tarafta 26 ne yapar? 2 ve 13 34 olabilir arkadaşlar. 35 olabilir mi? 35 olamaz. Neden? Burada 27 var arkadaşlar. 27'nin bir tane asal çarpanı var. 28 olabilir mi? Olamaz. 29 ile arkadaşlar burada. 36'ya baktık. 37 ile olmaz arkadaşlar. 38 de dolayısıyla 37 ile komşuluğu var. 39'a bakalım arkadaşlar. 39 burada. Şu yandaki 31 arkadaşlar. 31 olduğu için olmaz. Bununla komşuluğu var. 40 32 ile komşuluğu var arkadaşlar. Olmaz. Demek ki bakın arkadaşlar bu durumda bir tane çıktı. O da 34. Yani o zaman İsmail kaçıncı katta oturuyordur arkadaşlar? 5. katta oturuyordur. Mehmet amca ne diyor? Şimdi buldum diyor. Tabi buldu, burada 34'te oturuyor 5. katta. Ben de senin bir alt katında oturuyorum diyor. Bir alt katı kaçıncı kat yapar? 4. kat yapar. Mehmet amcanın kaçıncı katta oturduğunu soruyor. 4. kattır. Doğru yanıtımız D seçeneğidir diyoruz.